Sevgili gençler, sizler için hazırlamış olduğumuz organik bileşiklerden karbonil bileşikleriyle ilgili soruları beraber çözelim. Şimdi sorularımız gelsin. Karbonil bileşikleri olan aldehit ve ketonlarla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Aldehitlerin ilk üyesi tek karbonludur. Aldehitin ilk üyesini yazalım. Şuraya yazayım. Evet. Aldehitin ilk üyesi nedir? Formaldehittir ve tek karbonludur. Evet. En basit keton üç karbonlu yapıya sahiptir diyor. Ee, en basit ketonumuzu yazalım. Aseton diye de biliriz bunu biz. Değil mi? Ee, propanon diye de biliriz. Aseton diye de biliriz. Nedir? üç karbonludur. Ketonların ilk üyesi simetrik ketondur diyor. Eğer ikisi de aynı alkil grubuysa burada karbonil bileşiğine, e, karbonil grubuna bağlı alkiller aynıysa şuraya aşağıya yazayım ben. Ne olarak adlandırılır? Simetrik keton olarak adlandırılır. Bu ifade de B seçeneğinde olduğu gibi doğrudur. A seçeneği de doğruydu. Karbonil grubundaki karbonun hibrit türü S P iki şeklindedir. Dikkat edersek üç ayrı sigma bağı yapmış ve üç ayrı doğrultusu var. Dolayısıyla evet S P iki şeklinde olur hibriti. Bu ifade de doğrudur. Tüm aldehitlerin fonksiyonel grup izomeri olan keton bulunur. Aldehitlerle ketonlar eğer karbon sayıları eşitse nedir? Fonksiyonel grup izomeridir. Ee, yalnız şöyle bir durum var. Aldehitleri yazmaya çalışırsam şu aldehitlerin tek karbonlu formaldehit ile iki karbonlu asetaldehitin e, keton izomeri yoktur. Çünkü en basit keton üç karbonludur e, ve yaygın adı asetondur. Bu seçenek yanlış oldu. Doğru yanıt Edirne'nin E'sidir. Sorumuza bakalım. Yarı açık formülü verilen bir ve iki bileşikleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu bileşiklerin kapalı formülleri farklıdır diyor. Öncelikle bu formülleri tekrardan buraya ben yazayım. Ee, bu birinci bileşikti. Nedir? Bu bir aldehittir. İsmine gelince propanal diye söyleriz. Diğerini yazayım, ikinci bileşiğimi.
Bu ikinci bileşiğim. Bu nedir? Ketondur. Propanon ya da yaygın ismiyle aseton olarak biliriz. Şimdi bu bileşiklerin kapalı formülleri farklıdır diyor. Bunlar birbirinin izomeridir. Aldehitle keton eğer karbon sayısı eşitse neydi? Birbirinin izomeriydi. Ee, izomerlerin de kapalı formülleri aynıdır. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Bir numaralı bileşik aldehittir. Evet öyledir. Bu bileşikler birbirinin yapı izomeridir. Karbon sayıları aynı, yapı izomerleri bunlar. Ee, iki numaralı bileşik ketondur. Evet öyle söyledik. Bu bileşikler karbonil bileşikleridir. Bu ifade de doğru oldu. Bu sorunun doğru yanıtı Adana'nın A'sıdır. Sorumuza bakalım. Yarı açık formülü verilen bileşikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ee, bileşiğe bakalım ve numaralandırma yapalım. Şurada birinci karbona bir, iki de karbonil var. En küçük numara gelecek şekilde numaralandırmayı yapmamız lazım. Diğeri üç, dört, beş. Ne oldu bu? Bileşiğin ismi iki pentanon oldu. Evet. üç pentanon bileşiğiyle izomerdir diyor. üç pentanonu yazalım. üç pentanon. Evet, bununla yapı izomeridir. Bu ifade doğrudur. Pentanal ile fonksiyonel grup izomeridir diyor. Karbon sayısı aynı olduğu için karbon sayısı aynı olan aldehitle izomerdir. Bu ifade de doğrudur. Bu bileşik pentanaldir. I U P A K'a göre dört pentanon olarak adlandırılır diyor. Karbonile en küçük sayı gelecek şekilde numaralandırma yapılır. Buradan numaralandırma yapsaydık bir, iki, üç, dört gibi olurdu. O zaman da büyük bir sayı gelmiş olurdu. Bu ifade yanlıştır. Bu bileşiğin adı iki pentanondur. Asimetrik keton grubuna girer diyor. Baktığımızda bir tarafa propil bağlı, diğer tarafa ise metil bağlıdır. Şöyle üzerinde gösterebilirsem, gösteremedim. Ne dedik? Bir tarafa metil bağlı, diğer tarafa da propil bağlı. Yani iki farklı alkil grubu bağlı. Karbonile Aynı alkiller bağlı olduğu zaman ne oluyordu? Simetrik keton olarak adlandırılıyordu. Bu asimetrik ketondur. Bu ifade doğrudur. Hangileri doğrudur dedi? bir, iki ve dört doğrudur. Doğru yanıt Edirne'nin E'sidir. Sorumuza bakalım. Aldehit ve ketonlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir aldehit, bir de keton örneği verelim. Örnek üzerinden gidelim. Propanol, propanal, pardon. Şöyle açısal olarak yerleşir, onu gösterelim üzerinde. Evet. Bu da propanon. Oksijenin üzerinde bağ yapmamış elektron çiftleri de var. Evet, gösterdik formülleri. Polar yapılı bileşiklerdir. Dikkat edersek oksijenin üzerine bağ yapmamış elektron çiftleri de var. Burada bir elektron yoğunluğu var. Dolayısıyla bunlar nedir? Açısal yapıya da sahip olduğu için, e, açısal yapıya sahip olduğundan dolayı değil, e, oksijen üzerinde elektron yoğunluğu fazla olduğu için polar yapılı bileşiklerdir. Hidrokarbondur. Hidrokarbonu daha önce e, ki sorularımızda da görmüşüzdür. Yapısında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler olarak tanımlamıştık. Burada ise karbon, hidrojen ve oksijen vardır bileşiklerin yapısında. Bundan dolayı hidrokarbon değildir. Bu ifade yanlıştır. Suda çözünürler. Polar yapıya sahip oldukları için suda çözünürler. Bu sorunun doğru yanıtı Ceyhan'ın C'sidir.